Yokluktan fabrikatörlüğe Yavuz Ayva'nın hikayesi. Bazı insanlar hayata sıfırla başlar. Yavuz Ayva da onlardan biriydi. Yoksulluk, onun en yakın arkadaşıydı. Ama o, hayallerinden hiç vazgeçmedi. Gündüz çalıştı, gece öğrendi. Her kuruşunu bir yatırıma dönüştürmeye çalıştı. Bir gün, cesaretini topladı ve kendi işini kurdu. Küçük bir atölye, büyük bir hayalin başlangıcıydı. Yıllar süren emek, sabır ve inanç, Yavuz Ayva artık bir fabrikanın sahibi. Yoksulluk bir kader değil, bir başlangıç olabilir. Yeter ki vazgeçme.